iPhone almayı durdurmanız gerekiyor. Çünkü dört gün sonra yeni iPhone on üç serisi karşımıza çıkacak. iPhone on üç serisinin fiyatları belli olacak ve yeni fiyatlarla beraber diğer tüm telefonların fiyatlarının yeniden şekillenmesini bekliyoruz. Tabii ki Türkiye'de doların devamlı yükselmesi ve Apple'ın fiyatları sabit tutmasından dolayı belki de fiyatlar değişmeyebilir ama siz bugün telefon satın alırsanız dört gün sonra telefonun fiyatı üç yüz lira dört yüz lira bile düşse hepimizin canı yanar diye düşünüyorum. Bundan dolayı dört gün daha sabretmeniz ve telefon almayı durdurmanız gerekiyor. Bu videoda sizlerle beraber iPhone üç serisine odaklanarak önümüzdeki salı yani on dört Eylül günü saat sekizde Apple bizlere neler tanıtabilir? Bu tanıtacağı ürünlerle alakalı hangi sızıntılar bu zamana karşımıza çıktı? Bu videoda buna yakından bakacağız ama önden bir uyarı vermem gerekiyor. Bunların hepsi tamamen sızıntı. Sizlere göstereceğimiz görseller ya sızıntı oluyor ya da sağdan soldan alınmış renderlar oluyor. Bunların hepsi birer tahmin ama en güçlü tahminleri sizlerin karşısına çıkartacak bu videoyu çorba etmeyeceğim. Yani buradaki söyleyeceğim detayların gerçekleşme olasılığı gerçekten yüksek olacak. Ayrıca elimizdeki görsellerin azlığından dolayı da hani demeyin neden bu kadar az görsel var diye. Çünkü Apple bu yıl gerçekten sızıntılara karşı iyi bir savaş verdi ve elimizdeki veriler oldukça az. İlk olarak iPhone üç serisiyle başlıyor. Ardından AirPods'a ve Apple Watch'a geçiyor olacağım. iPhone üçe yakından bakacağımız ilk detay tasarım olması gerekiyor. Tasarımla beraber artık iPhone dört S'te gördüğümüz tasarıma biraz daha yaklaşacağız. Biliyorsunuz iPhone on iki ile beraber kenarlar sertleşmişti ama bu sefer biraz daha dört S'e benzer bir yapı karşımıza çıkacak. Ayrıca arka taraftaki kameranın yerinin değişmesini bekliyoruz. Şöyle bir detay var. Bataryaların artık arttırılması gerekiyor. iPhone on üçteki kullanım süreleri iPhone on iki ve diğer modellere göre daha uzun olacak. Yani telefon ekranı altı saat açık kalmak yerine sekiz saat açık kalacak. Bunun için de batarya büyüyecek. Batarya büyüdüğü için de kalınlık ve ağırlık tarafında biraz ileriye doğru gidebiliriz. Arka taraftaki tasarımda kullanılan çeliğin biraz daha az leke bırakması, mat bir şekilde olması bekleniyor. Ayrıca biliyorsunuz MagSafe gelmişti. MagSafe ile telefonun arkasına şarj aletlerimizi, cüzdanlarımızı çok rahat bir şekilde yerleştiriyorduk. Buradaki MagSafe'in de güçlenmesi bekleniyor. Şimdi arka taraftaki tasarıma ve yan taraftaki tasarımlara baktıktan sonra yeni renk seçenekleri de tabii ki karşımıza çıkacak. Birkaç renk seçeneklerini sizlere gösteriyorum. Yorumlar kısmına hangi renk seçeneğini daha çok beğendiniz lütfen yazın. Gelelim ekran tarafına. Madem tasarımdan bahsettik, arkayı kapattık. Ön tarafta bahsetmem gereken deli çılgınca şeyler var. Buradaki çentiğin artık Android telefonlardaki gibi nokta olmasını istemez miydik? Gayet küçük bir çentik, gayet büyük bir ekran kasa oranı hepimizin hoşuna giderdi. Buradaki kamera tek başına yüzümüzü mü tanıyacak? Bu biraz daha işte güvensiz olmaz mı? Ya da Android telefonlara nazaran iPhone'lar yüzümüzü daha hızlı ve daha güvenli tarıyordu. Bunun için de Face I D oldukça başarılı çalışıyordu dediğinizi duyar gibiyim. Face I D'nin ekran altına alınması planlanıyor.
Biliyorsunuz Samsung gibi, Xiaomi gibi markalar ekranın altına kamerayı saklamayı başardı. Hatta iki tanesinin kutu açılışında bu ofiste gerçekleştirmiştik. Ama şöyle söyleyeyim, kamerayı ekranın altına saklamakla Face I D'yi ekranın altına saklamak arasında fark var. Face I D'yi ekranın altına saklamak daha kolay bir teknoloji istiyor ve bundan dolayı da bu teknolojinin karşımıza çıkartılması bekleniyor. Herhangi bir şekilde ekran altından parmak izi okuyucu gibi detayları Apple'ın bize sunması beklenmiyor ki bunu ben de beklemiyorum çünkü ekran altından parmak izi okuyucu bana her zaman için yavaş gelmiştir. Onun yerine parmağımı yan tarafa basarak telefonu açmayı ya da yüzümü okutarak telefonuma bakmayı tercih ederdim. Bu da güzel detaylar arasında. Gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama şu çentiğin artık değişmesi gerekiyor. Yani iPhone sekiz Plus'ta iPhone X'in çıktığından beri bu çentik karşımıza çıkıyor. Artık hoş değil. iPhone on üç serisinde iPhone on üç mini'nin olması beklenmiyor. Planlar arasında var diyenler var, beklenmiyor diyenler var ama ben artık o maceranın sona gelmesini istiyorum. Çünkü iPhone on iki mini kullanan sadece bir tane arkadaşımı gördüm. Onun dışında kullanmak isteyen çok fazla insan görmedim. Evet, telefonu iyi olabilir ama tercih edilmiyor. Evet, insanlar övüyor olabilir ama tercih edilmiyor ki bu raporlara da yansıyor. Bundan dolayı Apple'ın iPhone on üç mini'yi çıkartmayacağını varsayarsak karşımıza üç farklı model çıkıyor. iPhone on üç, iPhone on üç Pro ve iPhone on üç Pro Max. iPhone on üç ve iPhone on üç Pro'nun ekran büyüklüğü altı nokta bir inç, iPhone on üç Pro Max'in ekran büyüklüğü de altı nokta yedi inç olarak karşımıza çıkması planlanıyor. Şimdi şöyle bir detaydan bahsedeceğim. Samsung Nisan ayından beri Apple özel bir ekran üretiyor. O da yüz yirmi hertz destekleyen AMOLED bir ekran. Şöyle söyleyeyim, yüz yirmi hertz Pro ve Pro Max modellerinde karşımıza çıkabilir. ProMotion teknolojisi iPad'lerde vardı. Artık iPhone'larda, yani karşımıza çıksın, iPad'de vardı, burada niye yok? Gerçekten bunlar kötü detaylar. Bence bu teknoloji gelecek ve sızıntılar arasında da şöyle bir detay var. Artık her zaman açık ekranı da bu telefonlarda görebileceğiz. Ekran zaten oldukça iyiydi. Super Retina X D R ekran bir iPhone'daki en iyi ekran olarak geçen yıl tanıtılmıştı. Bu ekranın üzerine yüz yirmi hertz'in gelmesi, her zaman açık ekranın gelmesi bence şu an için yeterli olacak. Ekran büyüklüğünün altı nokta bir ve altı nokta yedi inç büyüklüğünde olması da benim için gayet yeterli. Şimdi gelelim güç konusuna. Aslında Apple güç konusunda sızıntılarla çok uğraşmıyor. Çünkü her yıl ne olacağı belli. Apple A on bir, on iki, on üç, on dört, on beş bunların hiçbiri fark etmiyor. Her yıl en hızlı mobil işlemci karşımıza Eylül ayında çıkıyor ve bunu Apple yapıyor. Bundan dolayı Apple'ın puanı şu, Apple'ın puanı bu, bu gibi konuşmaları yapmak gerçekten yersiz ve şöyle söyleyeyim, yine en hızlı çip karşımıza çıkartılacak. Bu çipin yapay zeka konusunda daha yetenekli olması bekleniyor. Yapay zeka ne iş yapıyor? Şöyle söyleyeyim. Sizlerin çekmiş olduğu fotoğrafların daha iyi bir hale gelmesi, Siri'nin sizlere daha hızlı cevap vermesi, gece on iki olduğunda ya da bir yere gittiğinizde sizlere farklı tavsiyelerin verilmesinden tutun her şeye kadar yapay zeka kullanılıyor. Yapay zeka ile beraber farklı özellikler karşımıza çıkartılabilir. Biliyorsunuz geçtiğimiz yıl tanıtılan telefonlarda H D R'dan tutun da birçok özelliğe kadar buradaki yapay zeka kullanılmıştı. Yeni özellikleri de bekliyor olacağız gibi duruyor. Şimdi kamera tarafına geçiyorum. Madem bu kadar kameradan konuştuk. En büyük sızıntı şu.
Artık geniş açılı kameranın biraz daha fazla ışık alması gerekiyor. Geniş açılı kameranın Pro modellerinde daha fazla ışık alması için diyafram seviyesinin düşürüldüğü ve içerisinde özel teknolojileri barındıracağı konuşuluyor. Şöyle bir durum var. Apple Newsroom, yani basın odasına girdiğiniz zaman görselde iPhone on ikide LiDAR sensörü görüyorsunuz. İyi ama görselde LiDAR sensör on iki, on iki serisinde LiDAR sensörü var ama on ikide yok. İşte bu on üçe dair bir sızıntı olabileceği manasına geliyor olabilir. Ya ciddi bir grafiker hatasıyla karşı karşıyayız ya da Apple bizi kekliyor. Şöyle düşünün, iPhone on ikide LiDAR sensör yoktu ama iPhone on üçte beraber LiDAR sensör gelebilir. Bu da şu manaya geliyor. Artık tüm iPhone'larda LiDAR sensör olacakmış gibi duruyor. LiDAR sensörle beraber hem A R uygulamaları daha başarılı bir şekilde kullanıyoruz hem de geceleri netleme işi daha başarılı bir hale gelebiliyor. Sıradaki detay şu. ProRes video. Bu şu manaya geliyor. Şöyle düşünün, kısaca özetleyeyim. Biz Diyarbakır'a gittik, biz İDEF Fuarı'na gittik ve oradaki çekimlerden bazılarını iPhone'larla yaptık. iPhone'lar gerçekten başarılı videolar çekebiliyorlar ama masa başına gelip bizim gibi profesyonel bir şekilde videoları düzenlemeye çalıştığınız zaman bazı kısıtlamalarla karşı karşıya kalabiliyorsunuz. Yani görüntüyü daha fazla açıp bozamıyorsunuz. Ama ProRes seçeneğiyle beraber masa başında artık videoları daha fazla düzenleyebilecek, daha iyi bir hale getirebileceğiz. Ayrıca sinematik video modu da karşımıza çıkacak. Süper sinematik video modunda da şöyle düşünün, portre fotoğrafın portre videosuymuş gibi. Karşıdaki nesnenin arkası tamamen full olacak. Bu bizim için harika bir haber olabilir. Herkes arkası daha full olsun, daha iyi bir video çeksin diye gidip kamera alıyor. Ama iPhone'u buraya koyup gerçek bir işte bu karşındaki duran kamera gibi, yani yetmiş bin liralık, seksen bin liralık kameralar gibi deneyim sunabilecekse, ona yakın bir deneyim sunabilecekse bile arkayı bulanıklaştırmada gayet başarılı olacaktır gibi duruyor. Ama ben iPhone'un portre fotoğraf modunu hiç sevmiyorum. Yapamıyor bence. Bundan dolayı o konuda çok umudum yok. Şimdi iPhone on üç serisinden bahsettiğimize göre, yani artık ana konuyu tamamladığımıza göre son olarak batarya tarafına değineyim. yirmi beş watt şarj gücü desteklenebilir. Şu anda yirmi destekleniyordu. yirmi ile beraber bu telefon otuz dakikada yüzde elli oranında şarj olabiliyordu. yirmi beş wattlık bir adaptörle beraber telefonun daha hızlı şarj olması bekleniyor. Bataryalarında yüzde yirmi oranında dediğim gibi artması bekleniyor. Artık konumuzu tamamladığımıza göre iPhone on üçün hakkında bu zamana kadar çıkan en mantıklı sınıfları sizlere sıraladığıma göre diğer ürünlere geçebiliriz. İlk olarak AirPods'a geçeceğim. AirPods üçün karşımıza AirPods Pro gibi çıkması ama silikon ucunun olmaması bekleniyor. Bununla beraber sesin daha iyi bir hale getirilmesi, mikrofonun daha iyi bir hale getirilmesi bekleniyor. Aktif gürültü engelleme gibi bizlerin karşısında AirPods Pro'da çıkan özellikler bu kulaklıkta olmayacak ama eğer bir AirPods kullanıcısıysanız gerçekten karşı tarafa giden seste sıkıntı yaşayabiliyordunuz. İşte bu sorun çözülecek. Ses kalitesi artırılacak ve tasarım AirPods çıktığından beri hiç değişmemişti. O tasarıma elveda diyeceğiz. Apple Watch yediye baktığımız zaman da tasarım biraz sertleşecek gibi duruyor. Ben render görüntülerini ya da sızan görüntüleri beğenmedim. Umarım öyle olmaz. Diğer sınıflar arasında ekran tarafında farklılıklar var. Ekran mikro L E D olacak. Böylelikle beraber ekran daha ince olacak ve içerideki malzemelere, örneğin bataryanın büyümesine imkan olacak ve batarya süresi uzayacak. Hatta şöyle bir söylenti var. Batarya yüzde yirmi oranında uzadı. Yani zaten on sekiz saatti. Diyelim ki yirmi saat oldu. Bu benim işime yarar mı? Yaramaz. Zaten günde hepimiz bu saati en fazla on iki on beş saat kullanıyoruz. Hani radikal durumlarda, uzun seyahatlere çıktığımızda da işte enerji bulamadığımız, kampa gittiğimiz durumlarda da on sekizden yirmiye çıkmak arada sırada işimize yarayacak gibi bir özellik duruyor ama ben Apple Watch'un şarjını eleştiren bir insan değilim. Çünkü bu kadar özelliği sizlere sunan bir cihazın on beş gün boyunca gitmesi bence mümkün değil. Diyeceksiniz ki işte karşıdaki rakipler gidiyor. Bilmiyorum. Yani ben şarj konusunda sıkıntı yaşamıyorum. Yaşayanlar çok fazla var ama ben de burada biraz aykırıyım. Ama dediğim gibi karşı taraf on beş gün sunabiliyorken bu tarafın on sekiz saatle sınırlı kalması da tabii normal değil. Apple Watch tarafında bir diğer özellik de şu olacak. Kandaki şekeri ölçebiliyor ya da tansiyonu ölçebiliyor olacak şeklinde. Kandaki şekeri ölçmesi işte yaşı biraz daha ilerlemiş insanlar için başarılı olabilir. Tansiyon da aynı şekilde. Gerçekten Apple'ın artık Watch serisinde bir yeniliğe gitmesi gerekiyor. Yani Apple Watch beş ile altı arasında neredeyse fark yoktu. Bundan dolayı araya bir farklılık katması gerekiyor. Sağlık konusunda bir adım daha ileriye gitmesi gerekiyor. Bence tasarımdansa biraz daha sağlık konusunda değişikliğe gidebilir. Ayrıca detaylar arasında ekranın daha da büyüyeceği ile alakalı, kırk beş milimlik göreceğimizle alakalı da sızıntılar var. Kısacası baktığımız zaman on dört Eylül günü AirPods ile alakalı en büyük yenilik tasarım olacak gibi duruyor. iPhone on üç tarafına baktığımız zaman da ekran tarafında artık yıllardır gelmesini beklediğimiz her zaman açık ekran geliyor. Kamera biraz daha büyüyor, hızlı şarj artıyor ve kamera tarafında yine dediğim gibi geniş açılı lens tarafında da iyileştirmeler olacak. Zaten işlemci her zamanki gibi hızlı gelecek ama şunu da isterdim, kutudan bir adaptör çıksaydı harika olurdu. Apple Watch yedi tarafına baktığımız zaman da sağlık konusundaki sızıntılar biraz yetersiz gibi. Yani o sızıntının gerçekleşmesi için herkesin aynı anda o sızıntıyı söylemesi gerekiyor. Bir kişinin sızıntısı genelde doğru çıkmıyor. Bundan dolayı da biraz ümitsizim. Apple Watch yedinin tanıtımı başladığı zaman merakla bekliyor olacağım. Apple'ın bu saate bir şeyler yapması gerekiyor. Benden bugünlük bu kadardı. Sizlerin yorumlarını merak ediyorum. iPhone on iki aldığınızda ya da geçmişteki bir modeli kullandığınızda sıradaki yenilik ne olmalı? Ne eksik kalmıştı? Apple Watch'un tasarımı değişmeli mi? AirPods'un tasarımı AirPods Pro'ya benzetilmeli mi? Tüm soruların cevaplarını yakın zamanda göreceğiz. Tahminleri açıklama kısmına alalım. Başka bir videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.